Bilgisayar mal yayınları, AYT, kimya denemeleri, deneme 5 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birin sorumuzda periyodik sistemde 1 ve 2 yönünde gidildiğinde X özelliği genellikle artarken X'in artmasını bekliyoruz. Y özelliğinin ise genellikle azalmasını bekliyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani 1 ve 2'nin hangisi olduğu belli değil. Artan ve azalanı bulduk mu? Tamam arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi periyodik tabloda soldan sağa doğru giderken genellikle artar. O zaman oldu artanımız var. Atom yarıçapı periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru çıkıldıkça da azalır. Dolayısıyla azalanını da bulduk. Birinci öncülümüz oluyor. Birisi genellikle artıyor, birisi genellikle azalıyor. Elektronegatif elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. 7A grubunda en fazladır. Artanı bulduk. Elektron verme eğilimi. Elektron verme eğilimi metalik aktiflik demektir. Soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. Bunun tam tersi de aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça azalır olur. Dolayısıyla elektronegatiflik arttı. Bu da azaldığına göre doğrudur. Bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi elektronegatiflik demektir. Soldan sağa doğru gidildikçe artar. Elektron ilgisi ile elektronegatiflik birbiriyle benzer şeyler arkadaşlar. Elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerji. Yani benzer yönde değişiyor. Soldan sağa doğru gidildikçe artıyor. E, aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça artıyor. Aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça artıyor. Her ikisi de aynı şekilde değiştiği için artar azalır ifadelerini yakalayamayız burada. Onun için de şıkkı doğrudur. İkinci sorumuzda içerisinde potasyum klorat kasısı olan tüp ısıtıldığında tepkimesi tam verimle gerçekleşiyor. Oluşan oksijen gazının tamamı 27 derecede toplama kabı üzerinde 12.3 litrelik e, hacimle toplanıyor ve kaba yapılan basınç 407 mm civarı olarak ölçülüyor. Buna göre e, toplama kabında oksijen gazı ne kadardır? Şimdi gazların su üzerinde toplanması meselesi bu arkadaşlar. Toplam basınç suyun buhar basıncı artı gazın basıncına eşittir. Toplam basınç. Bizim toplam basıncımız 407 mm civa olduğuna göre 27 mm civa suyun buhar basıncı olduğuna göre o zaman oksijen gazının basıncını biz burada 380 mm civa olarak buluruz. 380 milimetre civa olarak buluruz. 1 milimetre civa 760 olduğuna göre 380 milimetre civa bunu 760'a böldüğümüz zaman atm'ye çeviririz. Bunu 0.5 atm yapar. Oksijen gazının basıncı 0.5 atm. Değerleri artık yerine yazalım. Paran varsa ne rahatta Basıncımız 0.5 atm. Kabın hacmi 12.3 litre. Oksijen gazının mol sayısını bilmiyoruz. 0.082 R değeri. Sıcaklığımız 27 santigrat derece. 300 kelvin yapar. 273 ile topladığımız zaman 8.2 yaptı burası. 24.6 yaptı. Şu ikisi birbirini götürdü. Burada 2 kaldı o zaman NO2 eşittir 0,25 mol çıkar. Oksijen gazının mol sayısını 0,25 bulduk. Mol sayısı eşittir gram miktar bölü molekül ağırlığından 1 bölü 4 çarpı 32'den 8 gram oksijen gazı demek ki orada toplanmış arkadaşlar. Üçüncü soruda 2 molar potasyum nitrat sulu çözelsinin 1202 gramına 798 gram su eklenerek çözelti hazırlanıyor. 1202 gram. Tamam. Çözeltisinin 1202 gramına şu çözeltinin 798 gram su eklenerek çözelti hazırlanıyor. Tamam. Buna göre son çözeltideki nitrat iyonlarının değişimi kütlece yüzde kaçlıktır? Nitrat iyonlarının değişiminin kütlece yüzdesi bizden soruyor. Bakalım arkadaşlar. 2 molar molalite eşittir mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Çözücünün çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Çözeltisinin 1200 gramına diyor ama. 798 gram su ilave ediyoruz. Toplam, toplamını bulalım o zaman biz. 1202 798 ile topladığımız zaman 0, 0 elde var, 1, 0 elde var, 1, 2000 gram. 2000 gram çözelti elde ederiz. Çözeltinin kütlesini bulduk çözeltinin kütlesini bulduk. Ama 2 molal 1202 gram tahmin yapmamızı istiyor herhalde. Evet şu 1202 gramda tahmin yapmamızı istiyor. Potasyum nitratın molekülü ağırlığını o zaman tespit edelim. 39, 14, 16 çarpı 3, 48 yaptı. 14 daha toplayacağız. 17, 21, 5, 101. 101 yaptı arkadaşlar. Bakın şu 1202 ya. O zaman 202 olduğunu düşünelim. Çözünen miktarın 202 olursa bölü 101 dediğiniz zaman 2 mol yapar. 2 mol. Dolayısıyla 2 molele nasıl ulaştık? Mol sayısı bölü geriye de 1000 gram su kaldı. O da 1 kilogram yapar. Buradan 2 molal yapar. Tahmin etmemizi istiyor. Bir tane ÖSYM sorusu var bu şekilde. Dolayısıyla biz tahminimizi yaptık ve doğru bir tahmin yaptık. Çünkü 2 molal olacak. 2 mol çözülmesi gerekiyor 1 litre su içerisinde. Son durumda nitrat iyonunun kütlece yüzde derişimi bizden sorulmuş arkadaşlar. Nitrat iyonunun sadece nitrat iyonunun e, mol sayısı potasyum nitratta bir tane potasyum, bir tane de nitrat bulunduğuna göre sadece nitrat iyonun mol sayısı 1'e 1'dir. Buradan 2 mol çözüldüğü zaman buradan da 2 mol nitrat iyonu oluşur. Nitrat iyonunun kütlesi 48 artı 14'tür. 58-62 gramdır molekül ağırlığı. 2 ile çarptığımızda da 62 124 gram olarak buluruz. 124 gram. 2000 gram içerisinde olduğuna göre kütlece yüzdesi artık ne olur diyeceğiz. 20'ye bölmüş oluyoruz. 12.4 6.2 yüzde 6.2 sonucuna ulaşırız. Biraz karışık bir çözüm oldu ama inşallah anlamışsınızdır. Dördüncü soruda aynı şartlar altında gerçekleşen iki farklı tepkime ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri verilmiştir. Birisi egzotermik birisi endotermik. Şuradaki tepkimemiz endotermik, şuradaki tepkimemiz egzotermik. Ürünlerin enerjisi daha az girenlerden, ürünlerin enerjisi daha fazla girenlerden. Buradan bakarak karar verdim ben. Buna göre bu tepkimelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci tepkime endo, ikinci tepkime egzotermik. İleri aktifleşme enerjisi reaksiyonun başladığı nokta ile tepe noktası arasındaki fark burada 30'dur ileri aktifleşme enerjisi. Burada ise reaksiyonun başladığı ile tepe noktası arasındaki fark burada da 10'dur ileri aktifleşme enerjisi. 1 büyük ikidir ifadesi doğrudur. İleri yöndeki tepkimenin hızı ileri aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır. Onun için bir numaralı tepkime daha yavaş olur. Doğrudur. Geri aktifleşme enerjilerine bakalım. Geri aktifleşme birleşme enerjisi reaksiyonun bittiği nokta ile tepe noktası arasındaki fark 10'dur. Reaksiyonun bittiği nokta ile tepe noktası arasındaki fark 30'dur geri aktifleşme enerjisi. 2 büyük birdir ifadesi doğrudur. Sıcaklık arttırılınca birinin tepkimin hızı artarken içkinin hızı azalır. Sıcaklık artışı bütün tepkimelerin ister egzotermik olsun ister endotermik olsun ister çözünme olsun ister asit bazı ister yanma olsun fark etmiyor. Bütün tepkimelerin hızını artırıyor arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Beşinci soruda tepkimesine ayrı ayrı yapılan işlemlerinden hangileri birim zamanda oluşan hidrojen miktarını artırır? Hızını arttırsın diyor. Yani birim zamanda oluşan hidrojen miktarını artırmak için reaksiyon hızını artırmamız gerekiyor. E, ayrı ayrı yapılan kalsiyum metalin temas yüzeyi temas yüzeyini arttırmak hız sabitini artırır. Kalkıs sabit artınca reaksiyon hızlanır. Doğrudur. Sabit olarak da sodyum hidroksit katısı ilave etmek. Sodyum hidroksit katısı ortamdaki hidroklorik asitin miktarını derişimini azaltacaktır. Derişim azalınca hidroklorik asitin reaksiyon hızı yavaşlar. Yanlıştır. Sıcaklığı artırmak bütün reaksiyonların hızını artırır. O da kalkıs sabitini artırarak reaksiyonları hızlandırıyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Altın soruda bazı tepkimelere ait tepkime entalpisi derişimler cinsinden denge sabiti değerleri verilmiştir. Buna göre bir ve 2. tepkimeler kullanımda aynı şartlarda tepkimesinin delta H ve Kc değeri ne olur? Şimdi amacımız buradaki reaksiyonu yukarıdaki reaksiyonlardan elde, edilme, elde edebilmek. 4 tane azot monoksite giren tarafında ihtiyacım var. Burada sadece şu tepkime tepkimede azot monoksit var. Ürün tarafında 2 tane. O zaman bu reaksiyonu eksi 2 ile çarpmam gerekiyor. Yani ters çevirip 2 ile çarpmam gerekiyor. 4 tane azot monoksit eşittir. 2 tane N2 artı 2 tane O2'ye döner. Herhangi bir reaksiyon herhangi bir sayıyla çarpılınca delta H değeri de bu sayıyla çarpılır. Eksi 2 ile çarpınca eksi 180 oldu. Herhangi bir reaksiyonu herhangi bir sayıyla çarpılınca Kc değeri bu, bu sayı Kc değerine üst olarak etki eder. O da 1 bölü 16'nın karesi oldu Kc değeri. Şimdi bakalım N2O3 2 mol bize ürün tarafında lazım. Burada N2O3 var ama 1 mol. O zaman bu reaksiyonu da 2 ile çarpmam lazım. 2 tane N2 2 ile çarpınca 3 tane O2 eşittir. 2 tane N2O3 elde ettik. 2 ile çarptığımıza göre o zaman delta h değeri çarpan olarak etki edecek. 20 kc'ye de üst olarak edecek. 4'ün karesi şeklinde gerçekleşir. İkisini taraf tarafa topladığında şunlar birbirini götürdü. 4 tane azot monoksit. Oksijenler zıt yolunda olduğu için bir tane oksijen bu tarafta kaldı. 2 tane N2O3 oldu. O zaman delta H değerimiz eksi 160 toplamlarına eşittir. Kc değerimiz ise çarpımlarına eşittir. 4'ün karesi 16 çarpı 1 bölü 16'nın karesi dediğimizde o da 1 bölü 16 yapar arkadaşlar. 7 soruda tepkimesine göre 50 mililitre sülfürik asit çözelse 200 mililitre 0,2 molar potasyum hidroksit çözelse tam olarak tepkimeye giriyor. Tam olarak tepkimeye giriyormuş. Artan madde yok. Buna göre H2SO4'un başlangıç ne kadardır. Bakalım mollerini bulalım biz bunların. Mollerinden hareket edelim reaksiyon verildiği için. 200 mililitre 0,2 molar 200 mililitre sodyum hidroksit de sodyum hidroksitin mol sayısı 0,04 mol olur. Hemen altına yazayım. Bunu tam olarak nötrleştiği için tam olarak tepkimeye girdiği için katsayılar 2'ye 1 olduğundan dolayı asitten de kullanılan miktar 0,02 moldür. O zaman asitin molaritesi eşittir mol sayısı bölü çözeltinin hacmi 0,05 olduğu için 2 bölü 5 yapar. O da 0,4 molar yapar. 8. soruda gümüş klorür katısının sudaki çözünürlük dengesi ve bu dengeye ait 25 derece çözünürlük çarpım değeri aşağıda verilmiş. Katısının aynı sıcaklığı içinde çözünürlüğün doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Ortak iyon çözünürlüğü azaltır arkadaşlar. Ortak iyon miktarı ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar azalır. 0,1 molar burada klor iyonu ortak olacak. Burada da 0,2 molar gümüş iyonu ortak olacak. Dolayısıyla burada ortak iyon olmadığı için 3 numarada çözünürlük en fazla. Ortak iyon miktarı 2 numarada en fazla olduğu için çözünürlük en az orada olacak. O zaman 3, 1, 2 şeklinde gerçekleşir çözünürlük değerleri. Rakam olarak da hesaplayalım. Haydi. X, x oluştu. Buradan x kadar çözünde. Saf sudakini hesaplıyorum. x kare eşittir yani kare köklü bir şey çıkacak. Bunu 10 üzeri x9 verseydiniz daha iyi olacaktı. Yani 1.6 10 üzeri x10 dediğimiz zaman kök 1.6 10 üzeri eksi 5 yapar kare kökünü aldığımız zaman. x eşittir kök 1.6 10 üzeri eksi 5 yapacaktır arkadaşlar. İkincisine geçtiğimiz zaman ise bu sefer şu saf sudakini hesapladım ben bu 3 numara. 2'yi hesaplıyorum şu anda. Bu sefer gümüşler ortak 0,2 molar gümüşler ortak. Onun için buraya 0,2 molar toplayacağız. Yani yapacağımız işlem x artı 0.2 çarpı klorun derişimi eşittir. Kç değeri 1.6 10 üzeri 10 diyeceğiz. Şu ihmal ediliyor her zaman. Bu ihmal edildi. Bunu da 0.2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar 8 çarpı 10 üzeri eksi 10 çıkar. Bu da 2 numaralı değerimiz. Şimdi bir numaralı değeri hesaplıyorum. İki numaralı gördüğünüz gibi daha küçük. Bu sefer klorlar ortak. Klor 0.1. E, X gümüş e, çarpı klor X artı 0.1. Eşittir. E, KÇ'ye 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 10'a. Buradan toplama işlemindeki şu X değeri her zaman ihmal ediliyordu. Buradan da 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 çıkar. 8 çarpı 10 üzeri eksi 10. 16 çarpı 10 üzeri eksi 10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir numara iki numaradan daha büyük çıktı. Bu da bir numara. Rakamsal olarak da hesapladık, yorum olarak da yaptık. Dokuzun soruda oda sıcaklığında hazırlanan sulu çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Oda sıcaklığında hazırlanan bütün sulu çözeltilerde hidrojen iyonu derişimi çarpı hidroksit iyonu derişimi K su dediğimiz 10 üzeri eksi 14'e eşittir. Ve bütün sulu çözeltilerde pH artı pH eşittir 14'tür oda sıcaklığında. pOH değeri pH değerinden daha büyükse o zaman bu çözelti asit çözeltisidir. Hidrojen iyon derişimi OH iyon derişiminden daha büyüktür. ifadesi doğrudur. Asit çözeltilerinde de hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 7'den daha büyük. Hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 7'den daha küçükse bu sefer de bas çözeltisi oluyor. Hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 7 molardan daha büyükse ortam asit. Daha büyükse ortam asit. Hidroksit iyon derişimi hidrojen iyon derişiminden daha büyükse ortam baz. Çünkü hidrojen iyon derişimi 10 üzeri eksi 7'ye eşit olduğunda nötr oluyor. Bu sefer hidroksit iyon derişimi daha fazla olursa bu sefer çözelti bazik özellik gösteriyor. pH bölü pH 1 eşit. O zaman 7 bölü 7 olur. bir eşit olabilir. 1'den yani daha büyük birden daha büyük olduğuna göre arkadaşlar pH değeri 7'den daha büyük demektir bu. pH değerinin 7'den daha büyük olması da bu çözeltinin baz olduğunu gösterir. pH 5 bölü 12 oranı varsa o zaman 10 bölü 4 oranı vardır toplamı 14'e eşit olacağı için. pH değeri 10 olduğu için pH değeri 4 olduğu için çözeltimiz bas çözeltisidir. Yani OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 4'tür. Eğer pOH değeri biliniyor ise OH iyonu derişimi 10 üzeri eksi pOH'dan 10 üzeri eksi 4'tür. Bu ifade de doğrudur. 10. soruda aşağıda bir hücre şeması verilmiştir. Derişim pili değil indirgenme pil potansiyeli verildiğine göre indirgenme pil potansiyeli küçük olan anot'tur. Yani gümüşün olduğu taraf anot, bakırın olduğu taraf katot tarafı olacak yorum yapıyorum şu anda. Elektronlar anottan katoda doğru gitti. Yani gümüş, gümüş artı ikiye giderken iki elektron verdi. E, sıfır değeri 0 değeri 0.13 volt oldu. Ters çevirdiğimiz için işaret değiştirdik. E, çözelti ortamında bulunan bakır artı 2 iyonları elektronları kullanarak bakır katısına dönüştüler. E, sıfır değeri 0 değeri 0.34 volt oldu. İkisini topladığımızda net bir denklemini elde ederiz. bu e, kurşun bakır artı 2 eşittir. Kurşun artı 2 artı bakır şeklinde. O zaman pilimizin potansiyeli 0.47 volt olur. Arkadaşlar bu standart pil potansiyelidir. Yani derişimler birer molar alındığındaki pil potansiyelidir. Bize gümüşün derişimini 10 üzeri eksi 3 molar vermiş. Bakırın derişimini 10 üzeri eksi 1 molar vermiş. Şimdi yorumlayalım. Dış devirde elektron akımı yönü bakır elektrota doğrudur. Doğru. Standart hücre potansiyeli 0.47 olmaz. Bu standartıdır. O zaman hücre potansiyelini hesaplayalım. Epil eşittir 0.47 standart eksi 0.06 bölü alınan verilen elektron çarpı logaritma anot bölü katot. Kas sayıları da üst olarak etkettireceğiz. 10 üzeri eksi 1'den buradan 10 üzeri eksi 2 gelir. 10 üzeri eksi 2'nin logaritması eksi 2'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Bunlar birbirini götürür. 0.06 ilave edeceğiz. 3.53 0.53 volt olur. 5 şıkkı yanlıştır. Standart hücre potansiyeli 0.47 volt doğrudur. C şıkkı yanlıştır. 0.53 volt çıkıyor. Başlangıçta voltmetre okunan hücre potansiyeli 0.41 değil 0.53 volt çıkıyor. Zamanla kurşun elektrotun bulunduğu kapta kurşun artı 2 yön derişimi artar. Çünkü anot olduğu için çözelti ortamına kurşun artı iki geçer. Burada da bakır artı 2 yonları elektronları kullanarak bakır elektrot üzerinde toplanmaya başlar. Zamanla bakır elektrotun kütlesi artar. 11. soruda gerekli şartlar sağlanarak sıvı haldeki demir e, demirin klorür bileşiği elektroliz edilmektedir. Bu bileşinin 96.5 amper akımla 10 dakika süreyle elektroliz sonucu katotta 11.2 gram demir toplanmaktadır buna göre. Demir elementinin klorür bileşiğindeki yükseltgenme basamağı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Demir elementinin yükseltgenme basamağı bilinmiyor artı yani. Dolayısıyla en kadar elektron olarak demire gitmiş demektir arkadaşlar bana. En kadar elektron olarak demire gitmişti. Geçen elektron akım miktarı I çarpı t'den klomp olarak bulunur. E, 96.5 10 dakika çarpı 60. O da 965 çarpı 60 olur arkadaşlar. 965 çarpı 60 oldu. 10 dakika. Bunu da mol elektrona çevireyim. Çünkü 11.2 gram demir toplanmış. Mol sayısı eşittir. 11.2 bölü 56'dan 0.2 mol demirin toplandığını görüyorum. Şimdi şuradan geçen elektron akım miktarını mol elektron olarak bulacağım. Zira 1 mol elektron 96.500 kolomba eşit şurada verilmiş. O zaman bunu 96.500'e bölersem. Şuradaki sıfırlar gitti. Şurada da gitti. Burada 10 kaldı. 6 bölü 10'dan 0,6 mol elektron akımı geçmiştir. Gördüğünüz gibi bunları tam sayı haline çevireceğim. 3'e 1 oranı var. O zaman en değerimiz 3'tür. Çünkü şurada şu katsayı 1. 12. soru aşağıdaki bileşenlerin hangisinin uyuşmak sistemine göre adı karşısında yanlış verilmiştir? Hemen bakalım. Dallanma 1, 2'ye geldi. Dallanma 1, 2'ye geldi. Her iki taraftan eşit uzaklıkta. Alfabetik sırada ismi küçük rakama gelen küçük rakamda olacak. Dolayısıyla 2 bromo, 4 metil, 5 karbon içerdi. Pentan doğrudur. Keton bileşiği o zaman karbonil grubu küçük rakama gelecek. 3 metil 2 de karbonil grubu var. 2 butan. 10. 4 karbon olduğu için. Alkol o zaman OH grubu küçük rakama gelecek. 4, 5. 4 de metil dallaması var. 2 de alkol grubu var. 5 karbon içeriyor pentan. Alkol olduğu için ol. Pentanol doğrudur. Sigloalken bileşiği, o zaman ikili bağlar küçük rakama gelecek. 1, 2, 3, 4 şeklinde. 4-metil siglopenten şeklinde adlandırılır. Doğrudur. Organik asit, karboksil grubundaki karbon bir numara olacak. 4, 5, 3, 5, 3, 5 dimetil, 5 karbon içerdiği için pentanoik asit olması gerekiyordu. 13. soruda bir moleküldeki toplam sigma bağ sayısını kolayca bulmak için bazı kurallar var. Düz zincirli bileşiklerde toplam atom sayısının 1 eksi sigma bağ sayısını veriyor. Şurada bunu örneklendirmiş arkadaşlar. Şurada. Halkalı ve aromatik bileşiklerde toplam atom sayısı kadar sigma bağı var. Orada da bunu örneklendirmiş. Buna göre aşağıdaki moleküllerin hangisinde bulunan toplam sigma bağ sayısı yanlış verilmiştir. Atom sayısını sayacağız arkadaşlar. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, bir eksiği doğrudur. Halkalı yapılarda hemen şunu çizeyim şöyle arkadaşlar. Halkalı yapımız bu. Benzen halkası olduğu için şöyle. Her bir karbon atomunda birer tane hidrojen var arkadaşlar. Şöyle birer tane hidrojen var. Şuradaki hidrojeni çıkartıp buraya CH3'ü bağlamış. Şuralarda birer tane hidrojen kalmış. Şuralarda birer tane hidrojen kalmış. Atomları sayıyoruz şimdi. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. O zaman 15 tane sigma bağı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 tane sigma bağı olacak. C şıkkı yanlıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 tane sigma bağ olacak. Halkalı yapı olduğu için arkadaşlar artık 4 bağ hidrojenlerle kendini tamamlayacağı için şuralarda şöyle birer tane hidrojen var. Şurada da şöyle bir tane hidrojen var. Atomları sayıyorum şimdi. Karbon şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ee, atom olarak 11. Ee, şurayı karıştırdım arkadaşlar atomları sayacağım için şöyle yapayım. Şurada CH3 var. 3 tane hidrojen var. Şurada ikili bağ var. Atomları sayacağım. Yani şurada birer hidrojen var ama şurada ikişer hidrojen var. Şurada da bir hidrojen var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 oldu. O zaman 16 tane sigma bağı olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.